Bu saate kadar neredeydin? Son bir yıldır ne benle ne de çocuğumuzla ilgilenmiyorsun Nicole. Annemin bu açıklama yapmasına izin vermelisin baba. Odana çıksan Stefan. Ama baba annem. Hadi. Peki baba. Stefan da bu duruma çok üzülüyor Nicole. Kardeşinin ölümü seni çok yıprattı. Bu hepimiz için üzücü bir olaydı ama artık gerçeği kabullenden gerekiyor. Eski sağlığına kavuşabilmen için psikolojik desteği devam etmelisin. Hiç olmazsa Stefan için yap. Bak Nikol, seni çok iyi anlıyorum ama. E, beni anlıyor musun? Hiç sanmıyorum. Hiçbir şey bildiğin gibi değil. Onun ölümüne ben sebep oldum Jake. Artık kendini suçlamaktan vazgeç Nikol. Likör içerek son sarhoş olduğumda okuldaki son senendeydim. Tam olarak söylemek gerekirse Bay Garber'ın fizik dersindeydim. Ayrıca o zamanlar bacağım değil. Kalbim kırıktı. Evet öyleydi. Bay Gargoli bana Uranus hakkında bir soru sormuştu. Ben de ne bileyim yüzünü hiç görmedim ki demiştim. <laughs> Çok komik öyle değil mi? Ardından da sıra arkadaşımın kalem kutusuna kusmuştum. Ne haber Seymi? Annemi gördün mü? Evet yukarıda. David ile ilgileniyor. Michael bu olanlardan hiç kimseye söz etmeyeceksin tamam mı? İyi ama neden? Nedeni şimdi başlıyor. Bu işi yalnız halletmeliyiz. Tamam. Sen nasıl istersen emiyorsun ama şunu unutma. Eğer başımıza bir şey gelirse... Hayır hayır. Başımıza hiçbir şey gelmeyecek. Sadece sakin ol.